Eski sanayi sitesi sorununu nasıl çözdünüz? Yaptığınız sadece bir imar uygulamasından ibaret mi? Yoksa oranın tamamen her şeyini çözdünüz, anlaştınız. Bir tip proje üstünde de mutabık kaldınız. Belediye kontrolünde ve belediye ile öyle bir proje mi uygulayacaksınız?
Eski sanayi bu şehrin en önemli sorunlarından birisi. Bu göreve tevdi edildikten sonra daha seçim döneminde de hep şunu söyledim. Eski sanayi sorununu çözmek Sivas'ın temel borçlarından bir tanesidir.
Doğru.
Bunu çözmemiz lazım dedik. Orada bulunan mülk sahipleriyle defalarca görüştük. Sorunun kaynağını tespit ettik. Çözüm yollarını bulduk. Ve orada en önemli sorun şuydu. İmar yapma yetkisi kentsel dönüşüm alanı ilan edildiği için bakanlıkta, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda.
Doğru. Hı hı.
Bizim burada Sivas Belediyesi olarak yaptığımız imarı eğer bakanlık onaylamazsa yapmış olduğun çalışmaların hiçbir anlamı yok. Biz bir çalışma yaptık. Ee, oradaki sorunları tespit ettik. Bir, e, ön ticari alanları e, dört blok, e, dört ada, arkayı yedi adaya bölerek e, toplam on bir tane parsel oluşturduk orada. E, önü ayrı bir değerlendirdik, arkayı ayrı değerlendirdik. Çünkü öndekilerin farklı bir imar uygulaması var geçmişten. Arka taraf ayrı bir uygulama. sekiz kat konut alanları, altlar ticari, üstler sekiz kat olarak imar uygulamasını bakanlıkla mutabık kaldık. İmar uygulaması kesinleşti. Bu çok önemli bir eşikti. Şu an on sekiz uygulamasını yapıyoruz. on sekiz uygulaması da önemli bir eşik. Ki yaptık, bitirdik. Şu anda tapuda, e, tapular kesiliyor. E, o da bittikten sonra ora imara, imar inşaata hazır hale gelmiş olacak. Bununla eş zamanlı olarak da ön kısım dediğimiz Atatürk Caddesi'ne bakan kısımlardaki mülkiyet sahipleriyle görüşmelerimiz başladı. Bir kısmıyla sözleşmeleri imzalıyoruz. Belediyenin belirlediği projeyi yapıyoruz. Yani sen git istediğin projeyi yap diye bir durum yok. Ve bu sene orayla ilgili planlamamız ve beklentimiz Haziran ayı gibi ön kısımlardaki ticari alanlarda en az iki üç yerin temelini atmak. Bu yılın sonuna doğru da işte on sekiz uygulaması, görüşmeler, anlaşmalar bittikten sonra konut dediğimiz arka kısımdaki alanlarda da en az bir iki tane e, alanda inşaata başlamak.